Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı ve çok bulutlu, gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz yirmi beş derece, gece on dört derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz yirmi üç, gece on dört derece. Atabey gündüz yirmi dört, gece on beş derece. Eğirdir gündüz yirmi beş, gece on üç derece. Gelendost gündüz yirmi dört, gece on üç derece. Gönen gündüz yirmi beş, gece on iki derece. Keçiborlu gündüz yirmi beş, gece on dört derece. Senirkent gündüz yirmi beş, gece on dört derece. Sütçüler gündüz yirmi beş, gece on beş derece. Şarkikaraağaç gündüz yirmi beş, gece on bir derece. Uluborlu gündüz yirmi beş, gece on üç derece. Yalvaç gündüz yirmi altı, gece on iki derece. Yenişarbademli gündüz yirmi dört, gece on üç derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.